Herkese iyi akşamlar. Yayın başlamış olması gerekiyor. Yayına katılan herkese hoş geldiniz diyorum. Uzun bir aradan sonra yaklaşık 5 gün sonra yeniden yayın yapıyoruz, canlı yayın. Ve ben de sorularınıza bakacağım. Bugün biraz soru gelmiş. Şimdi hepsini tek tek değerlendirelim. Hocam Apple ve Intel konusunda kırılımlar tam anlamıyla gerçekleşti ve bu hisselerin vadeleri ne kadardır mesela? Apple ne kadar süre içinde hedef bölge olan 300 dolara geçer? Tabii tam bir zaman belirtmek imkansız ama orta vade gibi genel bir görüşünüz var mı? Ve hocam Microsoft görüşlerinizi de alabilir miyim? Bugün bir rally yaşandı Microsoft'ta. Öncelikle Apple'la başlayalım. Apple'la alakalı daha önce de söylediğim gibi şu anda bir kapanış gelmedi. Kırılım gelmiş diyorsunuz ama 285'in üzerinde can çekişiyor. Kırıldığını söylemek için çok erken. Bir kırılım geldi. Sadece ne diyoruz? 285 önemli bir pivot noktası, üstüne çıktı. Henüz daha hareket onaylanmadı. O nedenle kırılımlarda hareketin onaylanıp onaylanmadığını beklemek gerekir. Şu anda da bu kırılımın henüz daha onaylanmadığını görüyoruz Apple özelinde. Sorduğunuz soruya gelirsek ne kadar sürede gidebilir ona dair hiçbir fikrim yok Serkan Bey. Yani borsada bir şeyin ne kadar sürede nereye gideceğini söylemek palavra atmak olur. Kimse bunu bilemez. Şu anda söyleyebileceğimiz tek şey 285'in üzerinde kapanış yapar. Kırılımı onaylarsa 300 dolara doğru ilerleyebilir diyeceğiz. Intel'e gelirsek Intel'de durum biraz daha farklı. Bu hafta alım listesine alırken de söylemiştim zaten. Burada önemli bir spekülasyon fırsatı var. Muhtemelen şöyle de gösterelim. Güç kazanan bir trend var. Google'un ekosistemine dahil olacağını söyleyenler var. Bu kadar fazla iddia varken, bu kadar fazla spekülasyon varken hisse fiyatının da patlaması normaldi. Şu anda neyi görüyoruz? Kırılım gerçekleşti. Muhtemelen üstünde kapanış yapacak. Yarın da hareket onaylanırsa o zaman ne diyeceğiz? Bir sonraki hedef yeri olan 51 dolara doğru ilerleyeceğini söyleyeceğiz. Kısa vade hedef dediğimiz 1 ila 3 ay arasındaki hedef yerim olarak söyleyebilirim. Orta vade ise 6 ay içerisinde gitmesi beklediğim yer olabilir. Eğer ki bu kırılım gerçekleşir ve hareketin devamı gelirse. Microsoft'a bakarsak şimdi Microsoft'la alakalı yorumum olumsuz. Bu tür tepki alımlarına aldanmıyorum. Neden aldanmıyorum? Gördüğünüz gibi aşağı geliyor. Tepki alımı aşağı geliyor. Tepki alımı aşağı geliyor. Kısacası bu negatif tabloda şu anda Microsoft'ta büyük bir beklentiye girmek yanlış olacaktır. Ve ben de zaten Microsoft'ta alım yönünde işlem yapılmaması gerektiğini düşündüğümü sizlere aktarmıştım. Burasının bir çift tepe olduğunu ve düşüş trendinin başladığını söylemiştik.
Düşüş trendlerinde yukarı yönlü değil aşağı yönlü işlemlere odaklanılır ve şu anda Microsoft'ta da bunun kırıldığına dair herhangi bir sinyal yok. Rally oldu dediğiniz tekrardan 500 dolar 492 dolardaki pivot noktasına gelmiş. Gördüğünüz gibi önemli bir pivot noktası ve buradan şu anda reddedildiğini görüyoruz Microsoft özelinde. Burada bir fırsat görmüyorum alım veya satım yönünde. İyi akşamlar Hakan Bey, iyi akşamlar arkadaşlar. Ben doğalgaz ve petrol konusunda görüşlerinizi merak ediyorum. Petrole yatırım yapmak için doğru zaman olduğu kanaatindeyim. Sizin fikriniz nedir? Uzun vade için. Şimdi evet, petrole yani burada da yatırım yapılmayacaksa nerede yatırım yapılacak sorusunun cevabı açıkçası bende de yok. O nedenle şöyle söyleyelim. Petrolün iyi bir alım noktası fırsatı olabileceğini düşünüyorum. Ama bakın, doğrudan petrole yatırım yapmakla petrol şirketlerine yatırım yapmak arasında bir fark var. Örneğin Devon. Devon petrol fiyatı 58'de kalmasına rağmen şöyle bir grafiğini gösterelim. Son bir ayda bakın petrol fiyatı daha da düştü. Son bir ayda %15 yükseldi. Neden? İyi bir bilanço açıkladı. Yani petrol fiyatları kötü olsa bile petrol şirketleri yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebiliyor. Üstelik bir de temettü ödemeleri yapacak. Bu nedenle enerji şirketlerine karşı görüşüm pozitif. Petrole gelirsek henüz daha düşüş trendinden çıkmadı. Amerika'nın Venezuela saldırısı ne zaman olacak bilmiyoruz ama petrol fiyatlarında yukarı yönlü bir hareketin yakında başlaması gerektiğini düşünüyorum. Uzun vade yatırımcısı için enerji şirketleri, mesela Exxon'u örnek verelim. Gördüğünüz gibi halen daha 115 dolar seviyesinde petroldeki büyük satışlara rağmen Chevron'u örnek verelim. O da halen 150 dolar seviyesinde. Kısacası petrol şirketleri diyor ki biz size temettü ödüyoruz. Temettü ödemesiyle beraber petrol fiyatları düşse bile biz kar yazmaya devam ettiğimiz için uzun vade yatırımcısı bu noktada enerji şirketlerinde alım yapabilir. Zaten bakın alfa portföyde bulunan şirketlerden biri, gerçi bugün düşüş gösteriyor, toparlamış tekrardan. Gördüğünüz gibi enerji şirketi yukarı yönlü hareketin devam etme ihtimali var ve ben de alfa portföyü oluştururken enerji şirketlerini tutmaya devam edeceğim. Neden? Temettü ödüyorlar ve nakit akışları güçlü ve ucuzlar. Tüm bunları değerlendirdiğimizde uzun vadeli yatırımlar için iyi fırsat olarak görünüyor gözüme. Öte yandan doğalgaza gelirsek, şimdi bakın doğalgazla alakalı ne desem yalan, ruh hastası, tımarhaneye kapatılması gereken bir hasta. Şu anda doğalgazın bu seviyede olması için gerçekten hiçbir temel veri yok. Bu kadar yükselmesinin ana nedeni yapay zeka enerji ihtiyacının artacak olması nedeniyle herkes bu ihtiyacın doğalgazdan karşılanacağına emin oldu. Bu bir. İkincisi, Ocak ayında hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin çok çok altına düşmesi bekleniyor. Bu nedenle onun fiyatlamasını da şu andan yapıyor. Bu iki. Üçüncüsü ise bu iki pozitif habere rağmen rezervler hala çok yüksek. Mevsimsel ortalamaların üzerinde. Buna rağmen doğalgazın 4.74 dolarda olması benim için bir fırsat değil. Burada yaparsam da short fırsatı olarak değerlendirirdim. Doğalgazda biliyorsunuz yukarı veya aşağı hareketler çok sert bir şekilde gerçekleştiği için bu noktada beklemeye devam ediyoruz yeni bir alım fırsatı için. Henüz daha bu alım fırsatının geldiğini düşünmüyorum. Ve sonuç olarak doğalgaz bu ruh hastası beni de şaşırtan bir rally yaptı. Düşüşe dair tek bir sinyal var. Onu da haftalık grafikte şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi haftalık grafikte artık RSI momentum yavaş yavaş tepe yapmaya devam ediyor. Bu da genelde burada da göstereyim, hatta büyük geri çekilmeler öncesindeki tepe dönemlerini bana andırıyor. Geri çekilme beklemeye devam ediyorum. Yeni bir alım fırsatı oluşana dek doğalgazda yukarı yönlü işlem yapılmaması gerektiğini inanıyorum ve şu anda halen daha bu düşüşün gelmemesi doğalgazın nasıl bir ruh hastası olduğunun en önemli göstergesi. Ama doğalgaz şirketleri alfa portföyde kalmaya devam edecek. Çünkü neden? Doğalgaz şirketleri hem temettü ödüyor hem de doğalgazın yukarı yönlü hareketini değerlendirmemiz için bize bir fırsat sunuyor. Bir de bu GameStop konusuna değinirseniz çok memnun olurum. Teşekkürler. Bakalım bugün ne yaptı GameStop? Şimdi bakın, bu haftanın alım listesini alırken dedim ki spekülasyon yapmak isteyenler için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum ve bugün de yükselişine devam ediyor. Düşüş trendi kırıldı. Yani görüşümde bir değişiklik yok. Ne yazmışım? Teknik olarak nötr, net bir trend yok. 22-20 bandı güçlü destek, spekülatif işlem için taban bölgesi. Neden? Buraya geldiğinde sekip gittiğini görmüşüz. Buradaki fikir teknik değil, kasadaki nakdin piyasa değerini aşması. Şimdi bakın, GameStop'ta inanılmaz bir durum var. Kasasında yanlış hatırlamıyorsam 4.8 milyar dolar para duruyor. Hatta sizinle hızlıca bir bakalım. GameStop'a hızlıca bir bakalım. Bu haftanın alım listesine girmesinin en önemli nedeni burada iyi bir spekülasyon olması. Şimdi şirketin piyasa değeri 10 milyar dolar. 10 milyar dolarlık piyasa değeri var. Borcu 4.42 ve elindeki nakit para 8.70 milyar dolar.
Yani şirketin elindeki nakit para kadar piyasa değeri var. Sizce bu mantıklı mı? Normal şartlar altında bir hissenin illaki bir premiuma sahip olması gerekir değil mi? Bir. İkincisi, yıl sonuna doğru oyun konsolları ve benzeri kampanyaların arttığını biliyoruz. Bu nedenle olası bir rally'de faydalanacak olanlardan birincisi GameStop'tır. Bu etti 2. 3. Yine short pozisyonlar GameStop'ta birikmeye devam ediyor. Bu nedenle short squeeze ihtimali de artıyor. Kısacası halen daha iyi bir spekülasyon fırsatı olduğunu düşünüyorum. Ve burada bir diğer önemli konuysa fiyatının satışlarına oranı sadece 3x. Yani 3 katı satışlarına oranıyla sadece 3 katı ve üstüne 8 milyar dolar nakit var. Yani temel analiz olarak teknikle bir alakası yok. Temel analiz olarak GameStop'ta büyük bir rally birikimi var ve teknik olarak da bugün neyi görüyoruz? Onaylamanın geldiğini görüyoruz. Pazartesi kırmış, bugün de hareketi onaylıyor. O nedenle alım listesine girmişti ve şu anda hareketi onayladığı için tekrar söylüyorum, burada yukarı yönlü büyük bir potansiyel oluşma ihtimali gerçekten çok yüksek. Ve şöyle de düşünün bakın, yani riskiniz tekrardan 20'ye dönmesi olacaktır. %10'luk bir zarar. Hiçbir şey. Zararınız %10. Getirisi ne kadar olabilir diye soruyorsanız getirisi buraya kadar gelirse, buraya kadar gelirse %20, şuraya kadar gelirse %60'lık bir yükseliş getirisi ihtimali olasılıklar dahilinde diye düşünüyorum GameStop'ta. Bu da son olsun. Sigma Lithium bugün %12 kadar düştü. Sizce alım fırsatı olur mu? Ne dersiniz? Bakalım Sigma Lithium. Evet, bugün %10'a kadar düşmüş. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Burada iki seçenek var. Ben bunun bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Neden? Alım fırsatı olduğunu düşünmemin nedeni lityumda bir spekülasyon var. Şu anda Lityum Amerika olsun, Albemarle olsun. Ona da hızlıca bir bakayım bu arada netleştirmek için. Orada da mı düşüş var? Albemarle'de düşüş yok. Hedef yerine vurdu. Tekrardan Sigma Lithium'a dönelim. Şimdi burada ne demek istiyorum? Bakın iki tane örnek var önümüzde. İkisi de yeniden yükseliş trendine geçiş aşamasında. Bu bir, eğer ki siz teknik analiz kursunu aldınız ve biliyorsunuz. Eğer ki bu bir akümülasyon sürecinin tamamlanması ve ardından rally'nin başlangıcıysa burada konsolidasyon ve bir sonraki aşamanın gelmesi gerekiyor. Şu anda gelmemesinin nedeni de burada önemli bir baskı var. Likidite oldukça yoğun. Burada satmaya çalışıyor kurumsallar ama bence bu bir alım fırsatıdır. Özel bir haber yoksa hemen hızlıca bir kontrol edelim.
Özelde bir haber yokmuş. Genel olarak lityum madenciliği şirketlerinde Çin tarafından gelen haber nedeniyle satışlar görmüşüz ama size katılıyorum. Buranın bir alım fırsatı olma ihtimali oldukça yüksek. Zaten siz de bunu biliyorsunuz. Ortalamaların tekrardan üzerindeyiz ve yeni bir rally dönemi başlamış olabilir. Eğer ki portföye eklemek istiyorsanız sanki tam zamanı gibi görünüyor Sigma Lityum'da alım fırsatı. Hocam Nvidia yorumunuzda 184 üzeri nasıl bir kırılım bekliyorsunuz? Haftalık bir kapanış mı yoksa günlük mü? Şimdi önce Nvidia'ya gidelim. Sevgili Serkan Bey, bakın siz de teknik analiz kursunu aldınız. 184 dolarda kapanış kapatırsa o zaman yeni bir trend başlıyor dedim. Şu anda neyi görüyoruz? Oradan reddedilmiş. Sizce neden 184 dolar önemli pivot noktası, önemli kırılım noktası? Bunu bana özelden de yazabilirsiniz. Bakalım burada gelecek mi sorunuz? 184'ün üzerinde neden kapatması gerektiğini bir yazın bakalım. Sonra yorumunuza göre tekrardan Nvidia'ya geri döneceğiz. İyi akşamlar, iyi yayınlar Hakan Bey. Üyelere selamlar. Levent Bey hoş geldiniz. Sizi de tekrardan aramızda görmek gerçekten çok güzel. 35 dolardan beri sürdüğüm Kasım ayı içinde iki kere kar alarak maliyetimi 17.5'e kadar düşürdüğüm bist için yorumunuzu alabilir miyim lütfen? Vedalaşmak için koşulların olgunlaştığını değerlendiriyorum. Ne dersiniz? Teşekkürler. Bakalım BIST'te. Valla açıkçası satmak için bir neden göremedim. Hatta tam tersine bu bir boğa bayrağına dönüşüyor Vista Enerji. O nedenle ben satmak için, vedalaşmak için bir neden göremedim ve petrol ve doğalgaz şirketlerine de alımların gelmesini bekliyorum. O nedenle Levent Bey şu anda satmak için açıkçası ben bir neden göremedim. Ha şunu söyleyebilirsiniz. Şirket zaten büyük yükselişini yaptı. Bu saatten sonra yeni bir rally beklemiyorum diyebilirsiniz ama gördüğünüz gibi büyük düzeltme ardından konsolidasyon ve geri çekilme bir sonraki rally'nin aşamasına geçmiş olabilir. Ve hatta şöyle söyleyelim, burası da eğer ki bir fincan kulpsa ki öyle görünüyor, sağ taraftaki rally çok hızlı gerçekleşmiş. O nedenle bu noktada satmak için ben bir neden göremedim şahsen sevgili Levent Bey, tercih tamamen size ait. Burada rally'nin devam etme ihtimali oldukça yüksek görünüyor Vista Enerji'de. Şunu da şöyle bir atalım. Derin bir Fincan yapmış ve kulpu da burada derin bir şekilde çektiğini görüyoruz. Bu nedenle düşüş sinyali değil. Bu kesinlikle muhtemelen bir sonraki rally'nin aşaması. Ve şunu da söyleyelim, son dönemde girmiş olduğu düşüş trendinden de çıkmış. Burada çıkış yaptığını görüyoruz. O nedenle satmak için açıkçası bir neden göremedim. Tekrar tekrar ediyorum. Eğer ki daha iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorsanız, sermayenizi farklı bir yerde daha iyi koşullarda değerlendirebileceğinizi düşünüyorsanız tabii ki burada satış yapılabilir. Ama ben açıkçası satmak için bir neden göremedim. Uzun vade tutulmaya devam edilebilir. Herkese iyi akşamlar dilerim. Hakan Bey, AppLovin özelinde short pozisyonu kovalıyorum. Doğru nokta neresi olabilir? Teşekkürler. AppLovin ve Hood. Şimdi bakın Osman Bey. Bugün özet olarak şunu söyledim. S&P, SPX 6800 altına inmediği sürece short pozisyon yok. Değerlendirmek saçma olur. O nedenle şimdi geri geliyoruz. SPX neredeymiş? Önce ona bakıyoruz. Şu anda kaçtayız? 6820. Bakın short pozisyona şu anda girseniz bile para kazanmama ihtimaliniz var. Neden? SPX pin dediğimiz bir şey var. Gamma Flip'in üzerindeyiz. VIX'i aşağı doğru basıyorlar. Ve bu nedenle opsiyon piyasalarında kontratlar prim yapmıyor. Hisseniz aşağı doğru düşse bile. O nedenle eğer ki shortlayacaksanız birinci aradığınız şey, zaten her gün flip noktalarını yazıyorum gruba. Birinci arayacağınız şey S&P'deki düşüş sinyali. Tamam mı? O sinyal gelmeden short pozisyon kovalamayın. Gelelim AppLovin'in son durumuna. Şu anda neyi görüyoruz? Ayı bayrakları parçalandı. Neden parçalandı? Çünkü S&P'de yukarı yönlü bir hareket var. Bunlar kaldıraçlı bir şekilde bu hareketleri yansıtıyor. Çünkü yüksek beta'ya sahipler S&P'nin hareketlerinden doğrudan etkileniyor. Ve şu anda baktığınız zaman muhtemelen doğru bir noktada gelmiş olabilir AppLovin'de. Short için bakıyoruz. Hayır, aslında öyle bir yerde yok. O nedenle shortlamak için hiçbir neden göremiyorum. Tekrar ediyorum. S&P 6800 seviyesinin altına iner. VIX'te yukarı yönlü bir hareket başlar ve satıcılar kontrolü ele geçirirse yüksek betalı şirketler çöp olacak. Şu anda böyle bir yapı olmadığı için kovalamayın. Ve ben size şimdi buradan döner şuradan döner desem de yalan söylemiş olurum. Çünkü bunların durumu tamamen S&P'deki harekete bağlı. Özetliyoruz. S&P eğer ki 6800'ün altına inerse o zaman Robinhood da dahil olmak üzere burada yavaş yavaş short pozisyonlar düşünülebilir ve görüyorsunuz teknik yapı tekrardan yukarı yönü işaret ediyor bu iki şirkette de. S&P'den onay almayı bekleyeceğiz short'a girmeden önce. Evet, devam ediyoruz.
Vakit kalırsa Siper'i de yorumlayabilirsiniz lütfen. Tekrar teşekkürler. Tabii ki bakalım Siper. Evet, bakır fonu. Yani burada kime bakacağız bir merak ettim. Bu bakır fonunda hangi şirketler varmış diye hızlıca bir ona bakalım. Allah Allah. Şirketler neden yazmıyor acaba? Neyse, şirketleri göremedim. O nedenle burada bu fona bakamayacağız. Bakır fiyatlarından hareket edelim. Şu anda bütün emtialarda satış olduğunu görüyoruz. Ama tekrar ediyorum, bakırdaki yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Zaten gördüğünüz üzere tekrardan sabahki satışlar kırılmış ve bakırda yeni bir yükseliş gerçekleşiyor. Zaten az önce sorduğunuz fonun da grafiği neredeyse bakır fiyatlarıyla paralel bir şekilde ilerliyor. O nedenle bakırdaki performansın iyileşmesini beklediğim için sorduğunuz fonda da yukarı yönlü hareketin devam etme ihtimali var. Şu anda bakırın sıkıntı yaşadığı bölge olan 5.30'un üstüne çıkmasıyla beraber yükselişin devam etme ihtimali var. Buradaki koşulumuz ne biliyor musunuz Levent Bey? Şimdi haftaya Fed'in toplantısı var. Ne karar açıklayacağını Allah bilir. Ama olası risklere karşı da hazırlıklı olalım. Çünkü bunların sağ solu belli olmaz. Bir açıklama yapar, bir şey söyler, faiz indirimi döngüsü kırılır gibi şeyler olur. O zaman teori değişir. Ancak teorimiz neydi? Fed faiz indirmeye devam edecek. Enflasyon yukarı, stagflasyon aşılacak. Burada da değerli metallerdeki yükseliş devam edecektir. Ve şunu da söyleyeyim, kısa vadede bakırda volatilite yüksek olabilir. Ancak uzun vadede bakırda 5 doları yani çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Çünkü yapay zeka yatırımları arttıkça bakır ihtiyacı da artmaya devam edecek. O nedenle bakırda uzun vadeli büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Tıpkı gümüşte olduğu gibi bakırda da benzeri bir rally görme ihtimalimiz var. Hakan Bey iyi akşamlar. Uzun zaman sonra Boeing'de alımlar geldi. Son durumu değerlendirir misiniz lütfen? Tabii ki bakalım. Boeing'de bugün gelen alımlar. Şimdi öncelikle bugün gelen açıklamalar yanlış hatırlamıyorsam bir bakalım da garantileştirelim. Evet, CFO'nun yaptığı açıklamalar nedeniyle burada büyük bir yükseliş görüyoruz. Beklentileri arttırdı. Ve bu nedenle de şu anda Boeing'in genel durumuna baktığımız zaman şunu görüyoruz. Şunu silelim. Çift namlu stratejisine göre Boeing burada kırılımı gerçekleştirmiş ve 242 dolardaki boşluğu kapatmıştı. O andan itibaren gelen satış dalgasıyla geri çekildi.
Şu anda kısa dönemde trend yönü negatif. Kısa dönemde. Uzun dönemde şirketin yönü halen daha yukarı. O nedenle son haftalarda yaşanmış olan satışlar muhtemelen alım fırsatıydı. Ve bugün de hareketin, daha doğrusu yarın da hareketin devamı gelirse Boeing'deki yükselişin sürebileceğini söyleyebiliriz. Şu anda uzun vadede tekrardan 242 dolara doğru ilerleme ihtimali var. Peki ben Boeing'de şansımı dener miydim? Açıkçası yani şu anda tercih size bağlı. Son dönemdeki haberle beraber güçlü bir hacimle yükselmiş ve yeniden 242 dolara kadar yükselme ihtimali var. Bu dönemde biraz daha teknoloji ağırlıklı da çalışabilirsiniz ama dediğim gibi uzun vade trendi halen daha yukarı. Gelen açıklamalarla güçlü hacim de yükselişin devam edeceğini gösteriyor. Bu nedenle ne olur diye soruyorsanız onu Allah bilir ama beklentim yeniden 242 dolara doğru ilerlemesi ve pivot noktasını bir kez daha test etmesi yönünde olacaktır. Şunu da unutmayın, Boeing bugünkü yükselişe rağmen henüz daha düşüş trendinden çıkmadı. Düşüş trendinden çıkabilmesi için öncelikli olarak 216 dolarda kırılım yapması gerekiyor ve biz de o zaman diyelim ki bu bir düşüş trendiydi. Sonuna geldik ve yeniden yukarı yönlü bir hareket başlıyor. Şu anda konuşmak oldukça erken davranmak olacaktır Boeing özelinde. Hocam Apple'ın 285 üstü kapatması mı lazım yukarıları hedeflemek için? Evet, 285'in üzerinde kapanış bekliyoruz. Ama henüz daha geldi mi bakalım. Henüz daha gelmemiş. Halen daha oralarda beklemeye devam ediyor. Neden 285 diyorum Serkan Bey? Onu da bir kez daha hatırlatayım. Daha önceden reddedildiği yerdeyiz. Ve eğer ki reddedilmez, trendi onaylarsa o zaman 300 dolar olan psikolojik seviyeye doğru ilerleyeceğini söyleyeceğiz. Apple özelinde beklemeye devam ediyoruz. Gruba tekrar bakıyorum. Soru var mı? Evet, Levent Bey yazıyormuş. Serkan Bey özelden yazdınız herhalde. Merak ettim ne yazdınız Nvidia ile alakalı. Tamam Serkan Bey, size o gözle yazacağım. <laughs> Nvidia ile alakalı neden yazdığımı oradan size yazacağım. 6 ay kadar önce gündeme gelen First Majestic çok iyi gidiyor. Tekrar hatırlatabilir üyelerimize, ne dersiniz? Evet, aslında bu haftanın alım listesindeydi. Emtialarda dün de yazdığım grupta 15.72 bizim için önemli bir kritik nokta. Bugün zaten grupta da tekrar ettim. Dedim ki gümüşteki bu satış yeniden alıma dönüşecek diye bekliyorum. Yukarı yönlü hareket onay aldığı için ve bugünkü geri çekilmenin ardından neyi görüyoruz? Gümüşte tekrardan burada pozitif döndük. Ya mükemmel.
Ya işte diyorum ya, yükseliş trendi ile düşüş trendi arasında inanılmaz bir fark vardır. Yükseliş trendine girdiğinizde satışlar alıcı baskısıyla karşılanır. Düşüş trendine girdiğinizde ise yükselişler satış baskısıyla kıyaslanır ve bu noktada da işte gümüşte yukarı yönlü hareket devam ediyor ve Levent Bey'in de hatırlattığı gibi bu hafta ben de emtia portföyünde almıştım zaten. Bu nedenle First Majestic iyi bir seçenek olarak görünüyor. İlgilenenlere bir kez daha duyuralım. Burada satışlar tekrardan alıcılarla karşılanmış First Majestic'te. Yazan var mı? Yok. O zaman yayınımıza son veriyoruz. Güzel bir yayın oldu. Uzun zaman sonra tekrardan konuştuk. Soruları yanıtladık ve şimdi de yayınımıza son veriyoruz. Katılan herkese teşekkür ederim. Yarın sabah görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.